Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Şu girişi yapmayı özledim. Emir burada. Emir bu arada yardırıyoruz kanka 3 gündür de Ahmet kardeşim kıskanç.
Abi 90 level olmuşum ya.
Arkadaşlar Ahmet 1,5 aydan beri yok. Durmadan bana mesaj atmışsınız. Kavga mı ettiniz, kavga mı ettiniz diye. Ahmet arkadaşlar bir aydan beri hastanede kalıyor. Şimdi geldi kardeşim, hoş geldin yanımıza. Şeref verdin ne zamana.
Hocam merhabalar.
Vallahi çok özledik.
Özledik vallahi ya hocam, sağ olun.
Paradoks özleyenler, geri döndü diyenler 10.000 beğeni yapıyoruz arkadaşlar Oyun Fatih kanalında ve şunu unutmuyorsunuz.
Özlendiniz ya.
Cuma gecesi, yani Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece saat 1'de Twitch'te canlı yayındayız. Event var arkadaşlar. Bu arada beni düşünüp şunu hep söylemişler kanka. İşte abi bak telif yememen lazım, sen boş ver atma abi bunu bu kanala diye. Arkadaşlar onda bir sıkıntı olmuyor. Şarkıları zaten YouTube kesiyor. Ben telifi zaten o yüzden yememiştim arkadaşlar. Neyse. Ahmet neredesin hocam? Allah'ını seversen aşırı özledik ya.
Hocam vallahi böyle bir şeyler falan. Ben de özledim.
Oho. Eyvallah hocam, sesini şu Fortnite'da özledik mi hocam be?
Eyvallah hocam, sağ olun.
Neyse hemen şu 50 melli.
Bilmukabele. Neyse çok fazla hocam demeyeyim de yorumlarda küfür ediyorlar hocam sonra.
Yo yo şey yapma kanka, bir yerde da yasak biliyor musun demek?
Ha, yasak mı?
Bir yerde yasak hocam demek.
Yasak yasak.
Mustafa sırf bana oyunculuk olsun diye yasakladı. Server'a girmiyorum ben de.
<laughs> Hocam dur bakayım.
Protest için.
Tak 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 şunu aldık. Arkadaşlar. Hemen gidelim, burada artık biliyorsunuz loot çıkma oranı çok azaltıldı.
Ahmet abi al.
Mavi tak tak çıktı.
Allah Allah Ahmet abi yanlışlıkla aldım.
Yeşil tak şey atabilirim klasik.
Küçük
Klasik attım.
Küçük zırh alabilirim.
Küçük zırh alın.
Oo pompalı buldum.
Hemen gel abi gidelim. Ahmet ne diyorsun hoca? Ha sen şeyi gördün mü? Bak yukarı bak, yukarı bak.
Nedir bakayım?
Yukarı bak.
Bu ne lan?
Bak. Bereketli bataklık değişti.
Bir saniye göremiyorum. Şöyle bakayım.
Bak.
Oha!
Aynen bereketli bataklık değişti.
Ne olacak böyle?
Hocam eski Fortnite geri geldi diyorum. Kimse bana inanmıyor ya. Geçen bir tane çocukla Instagram'da kavga ettim.
Vallahi ben de inanmadım.
Diyor ki abi Fortnite artık BOK gibi oldu. Oğlum diyorum ki tamam nedenini söyle diyor. Diyor ki abi double pump gelmeden ben bu oyuna başlamam çöp diyor. Ulan double pump yüzünden bu oyuna çöp denir mi lan?
Al işte. Ne alaka kardeşim?
Eski stil oyuncu abi bunlar. Eski kafa bunlar işte. Yeni ay.
Hocam sen bir çihil ol bence. Çihil ol. O gerisini bırak yani.
Tamam chill oldum abi tamam. Tamam hocam ben chill'im artık. Şimdi o zaman şöyle yapalım abi. Chill'se chill bir tuhaf tesise gidelim.
Av çalındı.
Av çalın. What?
Hocam bu arada Mustafa Ariana Grande fanı. O yüzden indirecekmiş Fortnite'ı, haberin olsun.
Yemin et.
Evet evet.
Evet.
Ha, o en son o Travis Scott indirmişti.
<laughs> Adam konserden konsere geliyor.
Aynen. Şey yazmıştın hocam, hiç unutmuyorum.
Adam skill'leri de yüklüyor.
Kuzenimle Travis Scott konserine gittim ve ben ona katılamamıştım.
Ve telif yedim ben o videoda.
Evet.
İşim mi ne var? <laughs> Travis Scott buna telif attı. Hadi hocam bastır. Direkt tuhaf tesis.
Arabayı ben sürüyorum arkadaşlar, sakin olalım.
Arkadaşlar geçen yayınımda da söyledim. Bakın her yeri gölge. Bir tek yer gölge değil. Santral.
Sinsi santral.
Eyvallah arkadaşlar. Kankam devam et şimdi.
Bu sezon kesin ha.
Solda NPC var. Devam et.
Emir nasıl yaptın lan bu leveli böyle?
Abi sen yoksun.
Biz beraber oynuyoruz. Biz Emir'le full oynuyoruz kanka. 10 tane win aldık lan bir günde.
Pardon ha.
Oha.
Full challenge. Baksana ben 200 level'e gidiyorum.
Yayın iyiydi.
Adam var.
Bu ne ya, yeni NPC mi?
One more time.
Yok.
Yeni NPC mi?
Yok yok, yanlış anlaşılma.
Dead. Kanka burada taktik şey. Hiç Slon'u öldürme. Sağdaki iki sandığı al çık. Legendary sandık var.
Aa iyi takmış.
Bu arada arkadaşlar John C ile Slon evli biliyor musunuz?
Bak ulan burada. Hayda.
Nasıl?
Aha, bu benim yeni teorim.
Oha, yeni silah gelmiş.
Biri mi vuruyor?
Ne zamandan beri oynamıyorsun Ahmet abi sen ya?
Ne silah bu ya?
Ben düştüm ya.
Katmatik.
Niye öldün?
Oha, süper silah lan.
Oğlum sen niye öldün lan?
Sloan vurdu kafama.
Kaldırıyorum ben Emir'e.
Tak tak var şurada.
Slon'u buldunuz mu?
Bir tane öldürdüm.
Sloan burada bak.
Tak tak al. Öldü bir tane daha. Bayağı muhafızı öldürdük.
Abi konuştur onu, gerçek Sloan'u göstersin sana.
Slon burada, Slon burada. O gerçek değil bu.
Konuştur abi, gerçeği söyleyecek bir tanesi.
Tamam.
Gördünüz abi. Aa yo, şey fake'i de gösteriyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Şu bombalar benim abi. Tamam.
Öldü. Ölmemiş.
Gel. Slon burada.
Altta.
Gerçek Slon alttaki. Çok güzel event bizi bekliyor Emir ya.
Düştü.
Çok legendary bir event olacak.
Abi event çok zor olacak diyorum.
Hadi hocam gidelim.
Kimse inanmıyor. Sloan eşsiz dışı tüfeğini isteyen yok mu?
Sen oyna onu. Gel uzaktan darlarsın hem. Biz çıktık Emir.
Gelin UFO var.
Öyle yapalım o zaman.
Biz çıktık kanka.
Hemen şunu zırh basıyorum abi.
Bir UFO'ları hemen alamamız lazım. Şurada posterler oluyor hocam bak.
Şurada otoparkta alıyorum, gelin götüreyim size.
Aa, hemen drop alalım. Drop alalım gel. Atlayalım gidiyoruz Emir.
Poster görevim hocam, görevse yapacağım.
Emir gidiyoruz. Emir gidiyoruz. Hemen drop'a gidelim. Drop'a alalım.
Bir şunu atayım.
Ha, Fortnite ayrı bir güzel oyun ya. Ver abi şunu. Dur bekle sakin. Neredesin Emir? Ha
Arabadayım.
Yanında.
gelmişsin tamam. Şey drop'a gidelim hocam şurası.
Şuraya bakalım adam var mı da.
Sinsi santral. Sinsi santral.
Sinsi Santral.
Nerede? Ahmet Ferrari'yi hiç kullandı mı kardeşim? Hocam şurada bir şeyler yapmışlar.
Hocam Ferrari mi geldi oyuna?
Ferrari geleli 2 yıl oldu.
Hayda. Ahmet abi çok yaşlanmış.
Kardeşim
Şurada 50'lik var, gerek
Adam var.
hastanedeydik, ne bilelim ya.
yok. Adam değil o.
NPC mi o? Ha.
MC MC MC. Devam et devam et devam et. Bak adamı görüyor musun?
Bir saniye hocam.
Tepkime
Nasıl
50'lik var.
süresini gördün mü adamın?
aşağı indireceğim dur.
R Ahmet abi R.
Ne oluyor ya? Allah Allah.
Şu 50'yi basacağım da.
Ahmet abi biraz Fortnite şey olmuş.
Arkadaşlar bu arada biz oynayana kadar konuşalım her şeyi. Bu arada Sinsi Santral Chapter 3'e geçişte manyak olacak. Efsane teorim var. Geçen yayında arkadaşlar teorimi çok beğenmişsiniz bu arada. 2,5 yıl önce Ganimet Gölü havaya kalktığı bir trailer vardı. Aynısı Rick'in şöyle tık böyle bir parmak şıklatıyor Thanos gibi. Ve orada aynı hareketi Kadim Kule yapıyor ve kuruluş denizin üstüne düşüyor.
Gel oğlum artık.
John C nerede?
Niye vurdunuz abi adama? Zırh alıyordu.
John C meydanda yok. John C aslında slow. Arkadaşlar ne yapıyoruz burada 2 saattir?
Abi adamdan zırh alacak Ahmet abi adam kafasına şey
Drop'a gidelim.
Hocam şu 50'yi alayım durun.
attı.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Hastalık hocam, biliyor musun?
Ben yürüyerek drop'a gideyim bari.
Heves işidir.
Şurası hocam. Hemen şunu alalım. Bakalım neler olacak, ben çok merak ediyorum. O yüzden açıklama kısmına Twitch linkini bırakıyorum. Eğer unutursam arkadaşlar zaten biliyorsunuz Twitch linkimizi.
50 atabilir misin Ahmet abi? Ahmet abi 50. Ahmet abi.
/oyun Fatih. Şatcan.
Ahmet abi 50.
50 at kanka şu çocuğa da şimdi şey yapmasın.
Sen de bas hocam, al.
Fatih abi at istersen
Sen
Medkit de var
Fatih abi de bas.
de bas.
bende.
Attım hocam.
Al medkit de bas sen.
Medkit basacak. Aa ben de medkit basayım doğru.
Medkit al. Şeyde basan.
Arabada bas medkit'i, arabada.
Aynen.
Ama bırakacak eşyam yok.
Tamam ben aldım onu.
Ha tamam o zaman.
Devam abi. Let's go, gidelim adam vuralım. Şimdi şurada bir yerde adam olabilir. Gördüm galiba. Gel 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 gel. Şey savaşı çıktı.
UFO fight ha.
UFO fight. 25, 24, 23, 2 dead.
Adama 10 vurdum. Beyaz. Altta bak.
Beyaz. Öldü dead.
Bir tane daha var. 26 beyaz. Ama tabi indir bizi.
İn abi. İndir Ahmet. Ahmet çok fena.
Bomba benim.
Allah.
Hocam dikkatli inin.
Bombalar benim.
Kim atıyor bombaları?
Benim.
Adam nerede? Adamın nerede olduğunu söyle.
Burada bir tane daha var,
Öldürdüm.
Çok iyisin.
bir tane daha var, bir tane daha.
Öldürdüm.
Bizde o bizde.
Bir tane
Fırlatıyorum sana hocam.
Beyaz. Beyaz beyaz beyaz.
İnsek yaptım.
İnsek at. Lee Sin.
Bir tane daha var, çok fena vuruyor bana.
konuşturdum.
Öldü. Dead. Bir tane daha var, ölüyorum.
Ama bunlar kaç kişi?
37.
Beyaz.
Fatih tam altında var. Ölmüş o.
Öldü, öldürdüm. Şey nerede?
Konuşturayım mı bunu nasıl diğerine görelim.
Dur dur dur. Yo yo zaten adam o.
Burada burada yanımda.
Orada mı?
Geliyoruz hocam. Şundan mermi çalmam lazım Emir.
Gel Fatih yanımızda. İlk konuşturmuşum var ya, ölüyorduk.
Buydum yok. Buydum yok ölürüm.
Çok iyi vurdum, çok iyi vurdum.
Buydum yok ölürüm. Blok atamam. Dead.
Nice.
Öldü. Nice. Efsane. Oo. Klasik pump. Nice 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 nice.
Uuu, ama tabii inek var.
İneği al.
O geliyorum.
Benim lootum efsane bu arada beyler. Hemen cam basmamız lazım bir yerden.
Bu plazma topu OP mi?
Ne o?
Ne?
Plazma topu OP mi?
Yani.
Bu itleri yakıyor. Bu itleri yakmak istiyorsun.
Bu itleri komple içinden geçiyor.
Mesela ben inek alayım ya.
Al abi tabii şunu al istiyorsan. Bak.
Şöyle hocam bak göstereyim sana. Şunlar bu it gördüğün gibi.
Evet.
Bak. Komple içinden geçiyor.
Lan! Oha.
Gel.
Acaba tutabiliyor mu adamı?
UFO'yu alıyorum ben.
Hemen UFO'ya. Bir medkit olursa çok güzel olur kankam. Bu aralar fena iyiyim kastım ya.
Vardı burada bir yerde. Şey bandaj var.
Fenayız ya. Hocam medkit medkit. Medic.
Bandaj var ama medkit yok.
Arkadaşlar bu arada açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Game Power'da kullanmış olduğum ürünleri 150 lira indirimle, 50 lira ve 100 lira indirimle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında sepete ekle deyip promosyon kodu oyun Fatih yazacaksınız. Satın alabiliyorsunuz. Mesela şu kulaklığı 150 lira indirimle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hocam devam.
Bir şey tuttum.
Kankam bak sen adamsın, sen kralsın, tamam? Bunu hiçbir zaman unutma. Bunlar sinsi santral lootlamış ha, lootlarından belli.
Eyvallah. Sinsat'a tutuyorum bunlar.
Bunlar sinsi santral lootu.
Evet, evet.
Şurada bir yerde adam vardır ya. Köprü tarafında devam edelim. Ahmet ne diyorsun hocam şimdi bu şey hakkında? Kadın Andrea Grande neydi ismi işte o?
Hocam çok fena
Ağır yani.
Ariana.
bir event olacak. Çok prodüksiyonlu ve büyük bütçeli.
Sen böyle dediğin zaman harbiden oluyor. Kanka bana bir build salsanız ala.
Aynen aynen olur.
Hiç build'iniz var mı?
Çok az var, 300 var
Gel abi gel.
At.
bende de.
Attım yarısını, başka yok bende de.
O ne oğlum?
O kadar var abi.
<laughs> Devam. Bir yere build kasmaya gidelim bu arada. Buildsizlikten öleceğiz ha.
Aynen.
Farm bölgesine götür bizi.
Tamam.
Fatih abi 50'lik var, atacağım sana inince.
Tamam kanka. Burada kesin adam vardır hocam farm bölgesinde kesin.
Bak şu silahın ucunda bak.
Oğlum dur. Abi, ölüyorum ölüyorum Emir.
<laughs> Fatih abi al şunun ucunu, alabiliyor musun?
Bakayım.
Dur oğlum şeyi alabiliyorum.
Ha.
Yavaş lan.
İnelim.
Dur dur. Alalım hocam hadi. Odunlan abi, odunlanın. At 50.
Aa, inemiyorum şeyden inemiyorum.
12.000 TP.
Attım abi buraya.
Süpermen gelince ne yapacaklar acaba ya? 5, 4, 50 aldım.
Ata bak, map'te ünlem var.
Mepte ünlem
Bakayım nerede?
Map'e bak.
var. Mepte.
Neyi yakalayayım?
Sağ üstteki minimap'e bak, minimap.
Yok şeye direkt geçti bende.
Ünlem var bak.
Şeye katıl diyor hocam. Tarafını ses savaşa katıl.
Allah Allah göremedim ama ben onu bir
Abi
Bin hocam sen o falan.
araştıracağım Emir. Ben onu bir
sağ üstte ünlem
Gidelim ya, tamam.
araştıracağım.
Kim yaktı burayı?
yok mu sende? Ben yaktım.
Hadi gidelim. Bu kadar bu yeter. Gel Emir. Tamam go. Hemen bir hocam şurada şey var. Bounty Hunter. Büyük ihtimalle büyük savaş çıkacak.
Hadi şey var. Şunu ateş etsenize, görevim var bak.
Nerede? Ne o? Ha tamam.
UFO.
İyi demeç attık.
Düştü aşağı. Aşağı düştü. Hocam çok durma burada.
Atladı.
Aşırı takım var hocam. Biraz daha böyle
Topla.
İnin, inin siz.
yukarılarda oynayalım. İndim.
İnelim mi?
Attım şeyi.
İnsek yapıyorum.
Her şey gördüm. Önümde önümde önümde. Acil şuraya. At taşı.
Taş atıyorum kafalarına.
At taşı. Ahmet Ahmet.
Ahmet abi dikkatli ol abi.
Abi yapma. Atma şu İzmarit'in denize.
Fatih abi yakın girdi.
100. 107.
Düştü.
Helalsin.
O.
Konuştur.
Konuşturuyorum. Cevap ver.
Ahmet şeye bin sen. Öldü dead.
Nerede bunun kankileri?
Nice kankam, efsane oynuyoruz.
Burada zırhını aldım.
Aşağıda değil.
Devam et.
Büyükleri alamıyor mu bu?
Diğeri nerede ya?
Yanımda.
Geldik. Bir iti öldü zaten. Yanındayım kanka. Hiçbir şey yapamam. Düştü aşağı.
Aşağı mı düştü?
Yanımda.
Ah, ben aşağı düştüm.
Yanındayım Ahmet. Headshot.
Trambol attı, vuramadı. Öldü.
Nice. Aferin Emir. Nasıl Ahmet? Emir'i yetiştirdim bayağı. İyi oynuyor değil mi?
Hocam fena oynuyor, fena oynuyor.
Aynen, full aim antrenmanı yapıyoruz. Hadi inelim kanka. UFO'ya hemen yukarı şey çıkalım hocam bak.
Medkit basıyorum.
Bir takım gelse ölürüz. Geldim.
3 saniyem var.
Tamam. Hemen şu kesin dağda hocam bir takım. Şurada bence.
Ha.
Geriden loot yapan bir takım kesin vardır. Gördüm. Geri dön. Tam geri dön. Şunun için.
Hocam siz devam edin, ben atlıyorum.
Nasıl?
Nasıl ya?
İnek felsefesi yapacağım.
Tamam.
Abi niye öyle bir şey yaptın?
Geç geç geç. Raşla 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 raşla.
Nerede adam?
Volek attım. İn aşağı, indir aşağı. Allah orada bak volek.
Gördün abi.
İndim. Beyaz.
Ben de indim.
Bambi.
Öldü öldü.
Öldü.
Oo, ulta bak.
Aldın abi.
El bombaları bizden birinin mi?
Nice bro.
Hayır adamın.
Acaba neler olacaklar eventte bak. Var ya bu arada arkadaşlar haftaki güncellemede şu gidip mesela Mercan Mabedi'ne başka bir değişiklik yapsa çok güzel olur. Bu ana ship'in ağzı. Al beni de kankam.
Aa, koltuk geçtim yanlışlıkla.
Hadi.
Neyse.
Bas. Hemen bir takımı görelim hocam. AWP'le bir vuruş atmak istiyorum havadan.
Olur.
Olur.
Olur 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 olur. Sen beni buralarda... Nerede lan bu adam? Aha.
Oo.
Ne oluyor lan? Hocam ben atladım.
Ne oluyor ne oluyor? Niye atlıyorsun oğlum?
Abi, abi olan bize oluyor.
Hocam benim hastalığım var.
Nerede?
Altımda.
Şurada.
İzle.
Canım çok fena gitti. Çok sert düştüm.
7-1. 7-2.
Hatta ben de atladım yanlışlıkla. 20 canım kaldı.
Tamam ben sizi destekliyorum kankam. Hayatta bu it atamaz. <laughs> Noob.
<laughs> Çok tip bir şey ya. Roket.
Beynim ya.
Temelden gittim.
Burada yanında. Oh.
<laughs>
Yık bir daha, yık bir daha.
Bir dakika abi.
Öldü.
Şu medkit'i al.
Ben patladım. Tamam geldim.
Medkit atacağım Fatih abi.
Tamam. Gerek yokmuş. Tamam. Şey bir tamir olsun. Ha komple patladı.
Kapı patladı.
Aynen.
Trambolinimiz yok muydu? Vardı sanki.
Var, var, var.
Atalım bence hocam. Direkt şuraya atalım gel.
Tamam, medkit basıyorum bir saniye.
Tamam. Çimin içine atarız. Kesin orada bak tarlanın içinde değilse.
Ahmet abi bak bak bak.
Oha!
Bin içine.
Gereksiz bir item ya. Yok, gerek yok.
Fırlatayım seni.
<laughs>
Bak böyle uçuyor. Seni tutabiliyor muyum? Aha, seni tutabiliyorum.
Aa, bırak beni.
Bütün inek böyle giderken ineği tutuyor.
Oha, fena fırlattın.
Aynen, çok OP.
Nerede lan bunlar?
Hocam ben bulacağım şimdi inekten. İneğin makrosunu yaptım hocam, sonsuz hızlı gidiyorum.
Hay Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Bir şeyin de makasını yapma kardeşim ya. Nerede lan harbiden bunlar ya? Oo.
Üçlü sandık felsefesi buldum.
Bir yerde pustu bunlar ama. Her yere volek atalım.
Bu seni tutuyor mu Fatih abi?
Allah Allah. Aha. O ne?
O ne? Sen mi attın onu?
Oy.
Ben attım.
6 kişi kaldı.
Ana burada.
3 vs 3. Onlar kimse yok.
Ezikler herhalde, baksana saklandıklarına göre.
Ama daha demin 7'ydi. Nerede vurdu lan bu bunu?
Burası da temiz. Allah Allah.
Seni tutuyor mu Fatih abi? İnsanları tutuyor mu?
Ne ya?
Bu.
Bilmem.
Emir'in de fetişi bu hocam işte yani.
<laughs> Yok abi merak ettim.
Ne yapacağım hocam işte.
Adam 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 burada. İşaretledim.
Tamam.
Roket atarı var bunun.
Sessizsin ama. Geldik.
Roket atarı var.
Sen de şurada.
Uzaktan vuracağım AWP'yle, rahat ol. Geliyoruz, az kaldı. Gördüm.
Ahmet abi dayan.
Geliyorum hocam.
Öldü bir.
Altında bir tane. Şurada Ahmet. Ahmet Ahmet 2.
Roketini aldım.
Yerini gösteriyorum sana.
Dayan Ahmet abi gel.
Volek attım. Hepsi ifşa.
Eyvallah.
Oh kendimi patlattı.
Ah ben de kendimi roketle vurdum.
Sana çıkan adamın. Slenderman.
Ahmet abi senin ikinci main skinin.
Geldim Ahmet.
Adam yerimizi gösterdi.
Let's go man.
Yukarıda bak.
Ne sardı be.
Düştü.
Oo, yukarı Ahmet zannettim onu. Sana geldim Zülfü. Ahmet yardım etmen lazım.
Aa.
Sattık galiba.
Ölme.
Ya bir canı var, bir canı var.
Bir canı var. Bence in aşağıya hemen vur hocam. Yukarıyı boş ver, onu en sona bırak.
Ahmet abi öldürmen lazım ve son vuruş atacak. Atıyor son vuruşu. Atmadı.
Hay Allah.
Attı. Atmadı.
Nerede ki bu?
Ölmüyor da duruyor. Hemen öldüm.
Olsun abi. 1 vs 2 alır Ahmet ya. Eski günler bizi bekler.
Aa!
Hocam aldın be.
Havada ölmeyeyim, havada ölmeyeyim.
Hepsi daha buradalar. Var mı şeyin canın?
Yok. Ama sorun değil hocam.
Az. Hadi yap spreyini. Nice. Soldan da geliyor trek. Oh, fondiplendi.
Lan bırak lan onu.
2 vs 1 kaldı.
Tek başına kaldı adam.
Sen tek başına kaldın.
Hadi kral. Güveniyoruz kral. Kral güveniyoruz sana kral. Arkadaşlar herkes teorisini yazsın.
Ahmet abi gelmeni şerefine bebeğim.
Sizce bu eventte hikayeyle ilgili bir şey olacak mı?
Aha.
O soldaki trek nerede Ahmet?
İkisi de orada, şurada.
Düşman mı bunlar?
Savaşıyor hocam bunlar. Ama <laughs> fondipli de birbirine. Lan sus!
<laughs> İyiydi. Hocam ineğim var, unutma.
Ben gidiyorum hocam, ben gidiyorum.
Mü. Bu ne ya? Çok build'im var ha. Ezikler biliyor musun? Biz nasıl öldük anlamadım.
Aynen aynen. Ben bunları kesin alırım.
Öf, çok sıcak oldu. Bakıyor bakıyor bakıyor.
Gerek yok hocam, vuramaz ya.
Bu çok iyi oldu ha. Şey çıkarsa iyi olur. Bir ellik bir medkit ver abi.
Medkit. Canı gitmiyor bunun.
<laughs> Allah'ım ya. Ay.
Ya üste düştü bir şey.
Trambolin. Geldi dibinde.
At zamanı kaç.
Şansa. Hocam bunlar çete.
İneğin var, ineğin var, ineğin var.
Hocam öldün.
Hocam havada öleceğim.
Ağacı cover lan.
Yok Ahmet abi benim taktiğin ölmez. İnek şimdi.
İyi ağacı düşürecek aşağı.
Aha enayi. İnek var hocam.
Ha inek var.
<laughs>
Hocam vur birine şuradan.
Aa, vurma vurma.
Hadi şimdi. Şarjör değişti.
Ahmet abi.
Aa!
<laughs> Hocam ne tek bir oyuncusun ya. <laughs> Allah şans.
Elini alalım ya. Abi şuna bir atmasa var ya. İnek. Ha doluyormuş.
Son canı ineğin.
Bak diğeri nerede?
Sağdan ses aldım sanki. Sağda ses var sanki.
Yok yok.
Bu nasıl bir fight?
Hocam ne cringe insanlarla bıraktınız beni ya.
Ne bileyim abi.
Fondip basıp duruyor.
Alırız diye daldık öldük.
Abi canı bir kaldı ya benimkinin.
O fondip basan aşırı ezik hocam.
Attı yine şunu ya.
Öyle bekleyecek biliyor musun?
Ahmet sen de bekle bari son seviyeye kadar.
Ya ne? Biliyorum biraz da.
Bayağı build'im var. Diğeri nerede?
<laughs>
Hocamlar hasta mı manyak mı?
Bunlar hasta hasta bunlar. Bunlar hocam Luis gibi oynuyor. Full tarıyorlar.
Zaten iyi.
Gelsenize.
Abi 2'ye 1'ler dalmıyorlar.
Üstüme iyilik sağlık.
Aha.
Bunlar deli. O hit yemeyecektin ya. Olsun be hocam.
Evet o kötü oldu.
Hocam hasta manyağa denk geldik ya, ne yapalım?
<laughs> Hala tarıyor.
Enayi misiniz ya?
Geldi. Helal be.
İyi sprey koydun ha.
Absorbe ettin. Vur şimdi şunu. Şu alttakini vur o zırh basarken.
Tamam yaklaş.
Delirdi şu an. Şu an çok sinirlendi ha. Ah be. Roketim var unutma.
Ahmet abi.
Roketim var.
Yine fonu basıyor ya.
Fondipinet.
Bu ulti bitti ya.
Abi daha 600 tane var. Ay.
Ne olacak? Altı can çok kötü ya. Hadi Ahmet siyahı alırsan diğeri Bambi.
Bak adam önünü kapatıyor. Hadi.
Adam iyi.
Aa! Huu.
<laughs> Ya bunu temelden yık hocam. Gerçekten.
Yıkamaz abi, bir tane adam var.
Hadi bunu al, bunu al, kesin aldın. Bu noob, bu noob.
Roketim var.
Ya hasta mısın?
Bu noob.
Nice, son vuruş, son vuruş.
Build ver. Build bitti hocam.
Kapat lan.
Build bitti.
Hayır ya.
Ben dedim sana o Bambi'ydi, bu iyiymiş.
Ah.
John Wick yemesi.
Kardeşlerim güzel maç oldu. Hemen lobiye dönelim. Arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Twitch'te sadece bizi takip edeceksiniz arkadaşlar. Hesap açmanıza bile gerek yok. Linke tıklar gelirsiniz. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Griff Turne. Biz 7 Ağustos'ta gidiyoruz. Saat gece 1'de gidiyoruz arkadaşlar. Ve haberlere bakmış olduğumuz zaman da arkadaşlar şöyle mükemmel bir event olacak. Videoyu izleyin hocam. Event'in muhteşem olacağına dair bu trailer'da her şeyi görebiliriz. İklim değişiyor, her şey değişiyor. Ve muhteşem bir meta'ya geçeceğiz. Hikaye anlamında da çok iyi olacak. Saatinizi ayarlayın. Cuma gecesi Twitch'teyiz arkadaşlar. Ne zaman açacağım ben yayını? Gece 11'de yayını açıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.